İzleyelim bakalım. Teşekkür ediyorum Ömer. Sen nasılsın?
The art of crystal gazing is in the clearing of the inner eye. Only then can you see.
Aa, Harry Potter.
Try again. Now, what do we have here?
Benim bir kristal kürem yok. Elimde ona en yakın şey bu. Bakalım buna bakarak geleceği görebilecek miyim? Hmm.
İyi bakalım, hayırlı olsun.
Bir yıldız görüyorum. Böyle çok parlak ama üzerinde lekeler var. Kara kara. E bu bizim güneşimiz ya. Üzerindekilerde güneş lekesi. O da ne? Ben diyeyim üç, siz deyin beş yıl içinde bu güneşten üzerimize doğru çok sert rüzgarlar esmeye başlayacak. Gece gündüze, gündüz geceye dönüşecek. Adım Nostradamus olsa bu söylediklerime inanacak bir sürü kişi bulabilirdim. Nostradamus'a bile gerek yok. İsimsiz bir falcı bacı avucunuzun içine ya da kahvenin fincanına bakarak kendisine inanan taraftarlar toplayabiliyor.
İsimsiz bir falcı bacı.
Ama bilim insanları dünyanın ve insanların kaderini etkileyecek bir takım bulgulara ulaştığında kimse onlara kulak vermiyor.
Together we shall cast ourselves into the future.
O yüzden az önce sizlere böyle kehanet kisvesi altında bilimsel bir araştırmayı duyurmak istedim.
Neymiş o bilimsel araştırma?
Bu araştırmaya göre önümüzdeki yıllarda çok büyük bir olasılıkla da iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayında böyle yüz yılda bir meydana gelecek büyüklükte ve şiddette bir uzay hava durumu felaketiyle karşı karşıya gelebilir ve daha da kötüsü bir internet kıyameti yaşayabiliriz. Nasıl yani?
Hı?
İnternet kıyameti mi?
Ne?
yüz yılda bir mi? Hava durumu değil de uzay hava durumu mu? Bu anahtar kelimeleri ilk duyduğumda ben de
Olmaz. Olmaz. Hayır. İnternetsiz yaşayamam ben.
en az sizin kadar şaşırdım. Şimdi konuyu daha iyi anlayabilmek için geleceği bir kenara bırakıp geçmişe odaklanalım. Bundan yüz yıl önce tüm dünyayı etkileyen biri çok diğeri az önemli iki felaket meydana geldi. Çok önemli olanını artık duymayan kalmamıştır. İspanyol gribi. Bugünkü koronavirüs salgınına benzer şekilde tüm dünyayı etkiledi ve milyonlarca kişinin yaşamını yitirmesine yol açtı. Etkileri üç yıl kadar süren bu salgının ardından meydana gelen nispeten daha az önemli felaketse bir fırtına.
Twitch Jail'ını.
Sadece üç gün süren bir fırtına. Evet, yaklaşık yüz yıl önce Mayıs bin dokuz yüz yirmi birde Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de dahil olmak üzere dünyanın pek çok yerinde elektrik ve telgraf kontrol odalarında aynı anda birden fazla yangın çıktı. İsveç'te Karlstad Exchange'de hafif bir duman kokusu alan çalışanlar önce elektrikli araçların çalışmadığını fark ettiler.
Sonra ekipmanlarına ağır hasar veren bir yangın çıktığını gördüler. Tam o sırada New York'ta Brewster istasyonundaki bir santralde başlayan başka bir yangınsa kısa sürede tüm binayı yok etti. Hindistan, İngiltere ve Yeni Zelanda'da dahil olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerinde o zamanlar daha çok yeni ortaya çıkan elektrik ve telgraf tellerinde problemler yaşandığına dair benzer raporlar paylaşılmaya başlandı.
Tüm binayı yok etmiş. Telgrafın tellerinde kuşlar mı dolar?
Bu olaydan hemen önce New York semalarında Aurora Borealis görüldüğü söyleniyor. Hatta bunu gören kişiler Avrupa'dan gelen zeplinlerin Manhattan'ı bombaladığını zannetmişler. Evet, doğru duydunuz. New York'ta Aurora Borealis görülmüş. Normalde kutuplara çok yakın kuzey bölgelerde görülen doğal bir fenomen bu, biliyorsunuz. Güneşten gelen yüklü parçacıkların dünyanın manyetik alanına girmesi sonucunda böyle ışımalar oluşuyor. Bu parçacıklar güneş rüzgarlarıyla taşınıyor. Evet, güneş rüzgarlarıyla. Zaten bu Aurora'daki Borealis kelimesi bizdeki bora yani rüzgar anlamına geliyor. Dediğim gibi bu doğal bir fenomen ve dünyanın atmosferi ve manyetizması güneş aktivitelerine karşı koruyucu bir kalkan gibi davranıyor. Ne demek bu güneş aktiviteleri? Hani güneşin üzerinde lekeler var ya, bu lekelerin ardından güneş püskürmeleri ve ondan çok daha etkili coronal mass ejection püskürmeleri meydana geliyor. Yani güneş çok büyük kütlelerdeki plazmayı uzayın dört bir tarafına doğru fırlatıyor. Tıpkı bu plazma küresinde olduğu gibi. Peki plazma dediğimiz şey ne? Maddenin dördüncü hali. Katı, sıvı, gaz, bir de plazma.
Güneş pürdü aynen.
İşte güneşten dört bir tarafa sürekli olarak bu plazma fırlatılıyor ve bazen de dünyanın olduğu tarafa denk geliyor. Bu güneş aktiviteleri bazen artıyor, bazen azalıyor. En çok arttığı döneme bilim insanları solar maksimum adını vermiş. Yaklaşık on bir yılda bir güneşin aktiviteleri bu maksimum seviyeye ulaşıyor. Ve ta bin yedi yüzlü yıllardan beri bu aktiviteler tek tek kaydediliyor. Şu ana kadar bu şekilde tam yirmi dört güneş döngüsü kaydedildi.
Wow.
on sekizinci yüzyılın, on dokuzuncu yüzyılın, yirminci yüzyılın tüm aktivite verileri elimizde var. Adeta bir saatin sarkacı gibi bu aktiviteler düzenli bir şekilde devam ediyor. Ama gördüğünüz gibi bu on bir yıllık döngülerin yanı sıra bir de seksen sekiz yıllık daha uzun süreli döngüler var. İşte bu döngülerin içerisinde çok şiddetli güneş fırtınaları oluşuyor. Az önce sizlere geçen yüzyılda meydana gelen ve üç gün süren bir fırtınadan söz etmiştim. Ondan önceki yüzyılda bin sekiz yüz elli dokuzda bugüne kadar kaydedilmiş en güçlü güneş fırtınası olayı meydana geldi. Buna Carrington olayı deniyor. Ve o olay meydana geldiğinde bırakın kutupları, İsveç'i, New York'u, Küba gibi ekvatora çok yakın bölgelerde bile auroralar görülmüş. Dolayısıyla kayıtlı tarih içerisindeki son seksen sekiz yıllık iki büyük döngüde çok büyük iki güneş fırtınası meydana gelmiş. Fakat bu iki dönemin bugünden çok önemli bir farkı var.
Yapma Barış abi ya.
Teknoloji eksikliği. O zamanlar daha elektrik ve telgraf gibi altyapılar yeni yeni kurulmaya başlanıyordu ve insanların hayatında o kadar da önemli değildi.
Şu an üzüldüm.
Bunlar fırtınalardan zarar görse de insanların hayatını felç edecek derecede hiçbir zaman etkilemedi. Modern teknolojinin ve internetin yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandığı son otuz yıllık dönemde ise güneş aktivitelerinin hep böyle az ve zayıf olduğu döngülere denk geldik. Bir başka deyişle modern teknoloji güçlü bir güneş fırtınasıyla hiçbir zaman karşılaşmadı. Şu anda yirmi beşinci güneş döngüsüne girmiş durumdayız ve bilim insanları artık güneşin aktivitelerinin yeniden güçlenmeye başlayacağını öngörüyor. Ve bu yeni döngünün maksimuma, solar maksimuma ulaşacağı dönemde Temmuz iki bin yirmi beş olacak.
Öngörüyor.
Tabii güneş fırtınaları da deprem gibi doğal felaketlerde olduğu gibi tam olarak ne zaman meydana geleceği keşfedilemeyen türde doğal olaylar. Fakat belli dönemlerde o saatin sarkacı örneğini o yüzden verdim. Bunların olasılığı, ihtimali çok yükseliyor. Peki modern teknolojiye sahip olduğumuz bugünlerde üzerimize bir güneş fırtınası gelirse ne olur?
Ne olur?
Kimse tam olarak bilmiyor. Normal bir fırtına olduğunda en fazla bölgesel olarak elektrik kesintileri yaşarız, öyle değil mi? Güçlü bir güneş fırtınası olduğunda bölgesel değil, ülkesel değil, tüm dünyada aynı anda elektrik kesintileri yaşanabilir. Peki ya global ve çok uzun süreli bir internet kesintisi durumunda ne olur? Asıl bunu kimse bilmiyor çünkü internetin kısa tarihinde hiç böyle bir kesintiyle karşı karşıya gelmedik. Gelmedik ama bazı tahminler ve hatta hesaplama araçları var. Mesela çeşitli veri kaynaklarına dayanarak bir internet kesintisinin ekonomik etkisini hesaplayan NetBlocks web sitesine göre bir haftayı aşan bir internet kesintisinin Türkiye'ye maliyeti bir milyar dolardan fazla. Tüm dünyadaki maliyeti ise yarım trilyon dolara yaklaşıyor. İnsan yaşamına doğrudan bir etkisi olmasa da neredeyse her alanda bağlandığımız çeşitli hizmetlerin aksamasından ötürü dolaylı yollarla insan yaşamını da tehdit edeceği düşünülüyor. Size güneş
La yoksa ya yoksa ta, ta, taşlarla, sopalarla, kapanlarla savaş yakın mı?
aktivitelerinin bilim insanları tarafından böyle dört yüz yıla yakın bir süreden beri sürekli olarak gözlendiğini ve kaydedildiğini söylemiştim. Ama yeryüzü bu aktiviteleri biz insanlardan da eskiden başlayacak şekilde ve sürekli olarak kaydediyor.
Oğlum ilkel, ilkel çağa giden.
Ağaçların ve kutuplardaki buzların içine atmosferdeki değişimler halka halka yazılıyor. Yeni bir araştırma son on bin yılda üç büyük olayı ortaya çıkardı bu halkalara bakarak. Milattan sonra yedi yüz yetmiş beş, milattan önce beş bin iki yüz elli dokuz ve yedi bin yüz yetmiş altı yıllarında yeryüzü çok büyük kozmik vakalarla karşılaşmış. Bunların elbette tam olarak ne olduğu bilinemese de çok büyük bir ihtimalle güneş fırtınalarından kaynaklandığı düşünülüyor. Ama öyle sıradan fırtınalar değil, az önce söylediğim büyük fırtınalar da değil. Bugüne kadar bilim insanlarının gözlemlediği o en büyük Carrington olayından yüz kat daha güçlü Mega fırtınalar. Demek ki on yıllık, yüz yıllık döngülerin yanı sıra bin yıllık, on bin yıllık çok daha büyük döngüler var. İşte bunlar meydana geldiğinde neler olacağınıysa bırakın tahmin etmeyi, hesaplayamıyoruz bile. İnternetin kesilmesini de geçtim. Elektronik depolama cihazlarında bit flip denilen etkiye yol açabilir mi?
Kim izledi Barış Özcan dedi? Kim dedi?
Sıfırlar birlere, birler sıfırlara dönüşebilir mi? Ya da hard disklerimiz silinebilir mi? Bırakın insanların, tüm dünyanın dijital hafızasının bir anda silindiğini, kaybedildiğini bir düşünsenize. Kısaca ne modern teknolojimiz güçlü bir güneş fırtınasıyla karşılaştı ne de modern insan ondan çok daha güçlü bir mega güneş fırtınasıyla. İlkini önümüzdeki on bir yıllık döngünün ortalarında solar maksimuma ulaştığımızda bekliyoruz ve bunun aynı zamanda o bin yılda bir gelen türde çok büyük mega güneş fırtınalarından biri olmamasını umuyoruz. Ve bütün bunları işte bu küreye bakarak tahmin ediyoruz.
First, you must broaden your minds.
Çünkü bu küre masallarda geleceği gösteren o kristal küre değil. Bu güneşi inceleyerek elde ettiğimiz bilgilerin ışığında modellediğimiz bir plazma küresi. Elektriği de elektroniği de hep buna benzeyen yaptığımız gözlemlerle icat ettik. Modern bilim, teknoloji hep bu şekilde ortaya çıktı. Ama nedense bu küreye bakıp da geleceği haber verenlerin sesine kimse kulak vermiyor. Tıpkı bundan yüz yıl önce tüm dünyayı etkileyen biri çok diğeri az önemli iki felaketten ilkini inceleyip uyaranları zamanında kimsenin duymaması gibi. İşte o felaket yüz yıllık döngüsünü tamamladı ve karşımıza koronavirüs olarak yeniden çıktı. Sadece bir isim benzerliği olsa da o zamanlar için daha az önemli o ikinci felaketin, yani koronal mass ejection'la güneşten fırlatılan plazmanın dünyayı etkilemesi felaketinin de yüz yıllık döngüsü tamamlandı. Yenisi olduğunda meydana gelecek elektronik anomaliler konusunda biz şimdiden uyarımızı yapalım ve o yıllar geldiğinde oluşması pek muhtemel güneş fırtınası karşıtları daha oluşmadan onlara karşı da gardımızı alalım. Küre pek çok anlamının yanı sıra bazıları tarafından geleceğin sembolü olarak kabul edilir.
Symbol of the future.
Zihinlerinizi genişletin.
Ağzını yüzünü kırdım.
Broaden your minds.
Geleceği görebilmek için iç gözünüzü ve beyninizi kullanın.
Look the cup. Tell me what you see.
Fal bak fal.
Um, well,
And uh, that there could be the sun, and that's happiness.
Doğru, güneş mutluluk demektir. Aydınlık. Burada da bir güneş var.
Burada da bir güneş var.
Ama bu bilginin ışığıyla bizi aydınlatıyor.
Aynı kaynana. Müzik güzelmiş ha.